İçine bırakılan bakır cezveler, özellikle bakır cezveler kullanılıyor ki ısı nereden gelirse gelsin cezvenin her yerine aynı anda o ısıyı iletken bir, bakırın böyle bir iletken yapısı var. O sebeple genelde bizim kültürümüzde Türk kahvesi hep bakır cezvelerde pişirilir ve porselen fincanlarda sunulurdu. Tabii baktığımız zaman şu anda şöyle de bilgi vermek isterim. Bu cezveler de soy cezve. Soy da Türkiye'de, İstanbul'da bakır cezve noktasında yenilikçi bir bakış açısıyla kaç yıl tabii bilmiyorum ama Boğaç bilgin var mı? Kaç yıldır soyun üretim?
Yani 10 yılı aşkın süredir İstanbul'da hizmet veriyor.
Evet. İçi gümüş, dışı bakır bu cezvelerde genelde yeni nesil bir bakış açısıyla ve dövme olarak. Ama tabii şöyle, hani birçok evimizde olan tarzda gibi değil. Daha sonra deneyimlemek isteyenler de gelip bakabilir. Ciddi bir ağırlığı olan şu kısmı pirinç, herhangi bir şekilde ısıdan sonra elimizi yakmaması, içi gümüş, gümüş de içinde pişirilen şeye en az iletkenlik sağlayan bir değer olduğu için içinde gümüşle kaplamış bir cezvemiz. Bu manada da soyu da biz birçok kahve festivallerinde ve şeyde kullanıyoruz.
Hazırız. Öncelikle biraz bilgi vermek istiyorum. Kullandığım ekipmanlardan da bahsedeceğim ve önerilen kahve tüketim şeklinden de bahsedeceğim. Az önce Eray bahsetti, neden bakır kullanıyoruz? Çünkü ısı iletkenliği konusunda en iyi diyebileceğimiz, yani gümüşten sonraki gümüş kadar maliyetli olmayan ama en iyi iletkenliği sağlayan üründür. Mutlaka taze kahve tüketmemiz gerekiyor. Şimdi burada özellikle çekirdek kahveden el değirmeniyle öğüteceğiz. Buna imkanınız yoksa tüketiminiz kadar az porsiyonlarda yerel üreticilerden kahvenizi öğütüp hava almayan bir şekilde saklayabilirsiniz. Ama mümkün mertebe aslında büyüklerimizin önceden yaptığı gibi bir şekilde iyi kötü fark etmez bir el değirmeni elde ederseniz çok daha taze kahve içmiş olursunuz. Bunun yanında bir diğer önemli şey aslında kahvenin çoğunluğunu oluşturan şey su. Temiz bir su kullanmalısınız, içme suyu kullanmalısınız. Arıtılmış olabilir veya içime hazır sular olabilir. Ve bazı da Doğru bilinen yanlışlar var aslında. Soğuk suyla mı yapılmalı, sıcak suyla mı? Aslında ılık diyebileceğimiz oda sıcaklığında bir suyla yapılmalı. Çünkü pişirme süresini çok uzun tutmak istemiyoruz. Çok ince öğütüldüğü için kahvenin acılaşmasını istemiyoruz. Lezzetli bir tat almak istiyoruz. Bu yüzden kahvemizin bir an önce pişmesi gerekiyor ve çok da kaynatmamamız gerekiyor. Kaynama noktasına geldiği gibi tek seferde almamız gerekiyor. Önceki festivallerde Fatma Başkan'ın bu cezvelerde kahve yapmıştı, fotoğrafları <laughs> hala mevcut. Şimdi ben Eray'a veriyorum. O süreçte hazırlık yapacağım, kahvemi öğüteceğim. Hep beraber de demleyeceğiz.
Evet, aslında baktığımız zaman az önceki söyleşide de bahsetmiştim. Kahve aslında ne kadar da meşakkatli bir şeydi. Değerli meclis üyemiz de az önce bir soru sordu. Eray dedi, lokumdan bahsettin, yanında sudan bahsettin ama lokumun ne olduğunu söyledin, suyun ne olduğunu söylemedin dedi. Orada da bir bilgi, en azından şöyle bir bilgi sunmak isterim. Su da kahveyle birlikte servis edilmesinin aslında en büyük günümüzdeki koşulu hani alacağımız tadı maksimum alabilmek ve ağızdaki tadı da nötralize edebilmek adına ilk bir yudum su alalım diye biz genelde biliriz. Ama geçmiş yıllarda kültürdeki etkisi de şu, ilk gelen misafir eğer ilk suyu içerse aç olduğunu ama ilk kahveyi içer, kahvenin sonunda bir su içerse tok olduğunu ifade ettiği kaynaklarda yer alıyor. Böyle onun da bir mesaj kültürümüzde yer alıyor. Böyle bir mesaj olarak not alınmış.
Bardağımızın ne kadar su aldığına bakalım özellikle. Elde bir. <laughs> Tamam. Ben şu an 8 gram kahve öğüttüm ve bunun için bardağın da boyutu kadar 70 gram kadar su alacağım. Önce kahveyi döküyorum. Sonrasında suyu üzerine dökeceğim. Bakır ve içi gümüş kaplı cezve kullandığım için tahta kaşık kullanacağım. İlk suyla kahveyi birleştirdiğimizde biraz karıştırıyoruz, topaklanma olmasın diye. Pişim sırasında asla müdahale etmeyeceğiz.
Tam anlamıyla karıştırıp bırakıyoruz ve o kahve taneleri suyun içerisinde yayıldıktan sonra bir daha dokunmuyoruz. Ve o özden, o küçük kahve taneciklerinden şu anda pişim aşamasında suya salınım gerçekleşiyor ve o muazzam Türk kahvesini Bir de şöyle bir bilgi vermek isterim. Bu tabii çok böyle, şimdi uzmanımız da aramızda ama ben mesela bakır cezvede kahve yaparken çok eski bir metotla ustamız bize şunu söylemişti. İyi bir bakır cezvenin iyi bakır cezve olduğunu anlamak için şunu yapabilirsin demişti. İlk ateşe koyduğunda, ilk kabarmaya başladığında bir miktar pay fincana bırak. Sonra ikinci sefer ateşe koyduğunda yine aynı kabartıyı veriyorsa o cezve iyi bir cezve. Fakat o köpüğü, yani kremayı, kahve kremasını kesiyorsa ikinci koyduğunda o cezve işe yaramaz, onu pek kullanma diye böyle bir bilgi vermişti. Ben de genelde o bakır cezvelerde bunu deneyimlemeye çalışıyorum. Ama soy kesinlikle onu tekrar tekrar veriyor yani. Var mı aktarmak istediğin? Ben çıkarabilirim.
Hocam bir de toprak cezve var.
Tamam.
Onlardan nasıl oluyor?
Aslında birçok ürün kullanılıyor.
Mardin'de gördüm ama.
Toprak cezveyle hiç deneyimim olmadı ama camla veya çelik cezveyle yaptım. Makineler de günümüzde kullanılıyor. Aslında mantıken hepsi aynı. Hepsi aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Ya bu biraz daha geleneksel ve aslında bakır olduğu için de biraz daha hızlı sonuç veriyor. Şimdi tam ilk kabartı geliyor.
İlk kabartı geliyor mu?
Yükselmeye başladığı gibi Eray alacak kahveyi. Diğerini de ben alayım.
Ben söylediğimi bir daha bir yapayım.
İyi bir cezve mi Eray?
İyi başkanım.
Köpürdü mü bir daha?
Soy bu anlamda şey yapalım. Bir tepsimiz var mı? Küçük tepsimiz var mı? Başkanım size ikram edelim kahvemizi.
Öyle mi? Ben mi içeceğim?
Bu arada bardaklar da Türk kahvesi için aslında tavsiye edilen bardaklar. Günümüzde çeşit çeşit cezveler oluyor, fincanlarımız oluyor ancak dip kısmı geniş ve ağız kısmına doğru daralan bardaklar olduğu sürece
Fincan. Başkanımıza
Ben içmiyorum.
hem telve ağzınıza gelmiyor hem de daha keyifli bir içim oluyor.
Teşekkür ederim.
Köpüğü, kreması üzerinde kalıyor kahvenin. Başkanım biraz da beklerseniz hem telve dibe çökecek hem de
tam telde oturmuş.
Yok, bekliyorum. Ben dayanamıyorum.
içilebilir ısıya inecek.
Kahveyi çok sevdiğim için ben dayanamam.
Devam edebiliriz.
Mesela şöyle bir bilgi de verebiliriz. Bunlar tabii geleneksel gün içerisinde kullanılan metotlarda bir Türk kahvesinin uygun öğütme şekliyle öğütüldüğünü anlayabilmenin en pratik yolu, kahveyi herhangi bir kaşığa aldığınızda şöyle baş parmağınızla biraz bastırdığınızda parmak izinizi görüyorsanız o kahve aslında Türk kahvesine uygun öğütüldüğünü gösteren en hızlı metotlardan biri. Hani gözle çok anlayabilme ya da elimize alıp şöyle tanecikleri ölçebilme şeyini anlayamayız ama şöyle kahveye biraz bastırdığınızda eğer parmak izinizi o kahvenin üzerinde görüyorsanız Türk kahvesine uygun bir şekilde öğütülmüş olduğunu bizlere en hızlı bir şekilde gösteriyor.
Bir kere daha yapalım. Dağıtalım.